Merhaba arkadaşlar. Bu günleri Samsung A70 şarj almama sorununu çözecek. Bu sorun çok adam şarj soketini falan değişiyor ama şarj soketinden değil. Yani bu şarj almamada ekran düşüp kırıldıktan sonra olmuş bu sorun. Orada yollar var. Yollar koptuktan sonra şarj almıyor. Soket de değişsek, şarj film var, filmi de değiştirsek yine de şarj almıyor. Bunun için o yolu yeniden çekmemiz gerekiyor. A70 Samsung. Şimdi göstereceğim nasıl çekecek, nereden nereye çekecek. Şunu görüyoruz arkadaşlar. Şu siyah parçanın önünde 3 tane direnç var. Ortadaki direncin ayağına çekiyoruz. Burada da soketin 1, 2, 3, 4. Ayağından çekiyoruz. 4. ayağından soketin şuradaki ortadaki direnci çekiyoruz. Ondan da sorunumuz, o kopmuş yolu tamir etmiş oluyoruz. Sorunumuz çözülmüş oluyor. Videonu beğendiyseniz like etmeyi unutmayın. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.